Evet, yine Roblox'tayız ve Roblox açılmadı. Ama ben girebiliyorum. Roblox'taki garip oyunlar benim çok hoşuma gidiyor. Bence sizin de hoşunuza gidiyor. Bugün yine garip bir oyundayız arkadaşlar. Roblox Yargı Günü. Şimdi bu oyun nasıl bir oyun biliyor musunuz arkadaşlar? Amacı şuymuş. Yargı günü yaklaşıyormuş. Evimiz dağınıkmış ve Tanrı gelmeden önce evi toparlamamız gerekiyormuş. Öyle diyor. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Çok bana böyle garip geldi. Korku oyunuymuş yani. Bayağı burada horror yazmışlar. Bakalım beni korkutabilecekler mi? Tabii benim gibi bir erkek korkutamazlar ama abone ol, like at, bildirimleri aç. Evet, yargı günü. Oyna. Birinci gün. Allah 4 günde geliyor. Uf, dini korku oyunları abi. Çok böyle böyle fazla korkunç olabiliyorlar. Böyle çok fazla korkunç olabiliyorlar. İlk trompet çaldın mı? Çaldın mı? Bir üç ateşler yanıldı. Hey. Evin duvarlarını temizleyin. Oyun ne biliyor musun arkadaşlar? Tanrı yani Allah abi gelecekmiş. Yani yargı günü yani hani kıyamet mi geliyor diyeyim. Yani bir şeyler olacak, anladın mı? Ve bizim de evi toparlamamız gerekiyormuş. Yani dini bir korku oyunu ve dini korku oyunları çok korkunç olabiliyor. Aa, dışarısı yanıyor bu arada, fark ettiniz mi? Yani kıyamet geliyor gibi bir şey arkadaşlar yani. Muhtemelen onu temizlemeden önce bazı malzemeleri bulmalıyım. Okey. Bu ne abi, ne var orada? Anahtarı nereye bıraktım unuttum. Bizim karakter geri zekalı herhalde, evet. Abi bize su mu lazım temizlememiz için? Abi evde çok küçük bir bok yok hani. Aha bir dakika, evet buldum. Aldım. Malzemeleri aldım. Şimdi duvarları temizlemeliyim. Okey. Temizliyoruz. Nasıl temizleyeceğiz? Tıkla. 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 Temizledik burayı. Tıkla. Tıkla. Böyle garip oyunlar hoşuma gidiyor ya. Hani farklı, anladın mı? Çünkü diğer oyunlar hep birbirine benziyor ama bu benzemiyor. Bu tarz oyunlar hep böyle farklı olurlar. Ve böyle derin, garip olurlar. Evet, tıklaya tıklaya temizliyoruz. Tıkla. Birazcık daha hızlandırabilir miyiz bunu? Böyle oyunlar yavaş oluyor arkadaşlar. Okey, yatağa git. Evet, yargı günü yaklaşıyor herhalde, yargı günü. Kaç gün demişti? 4 gün mü 5 gün mü öyle bir şey demişti. İkinci gün. Allah 3 günde geliyor. Deniz kadına dönüyor, deniz hayatını öldürüyor. Tahmin edilen yarışma günü 3 günde başlar. Ha, tahmin edilen kıyamet gününden bahsediyor herhalde değil mi? Tahmin edilen kıyamet günü 3 günde geliyor diyor. Burada arkadaşlar yemek hazırlamamız gerekiyormuş. Dolaptan ilk başta malzemeler alıyor, okey. Oyun niye bir anda İngilizce oldu abi? Neden İngilizce, neden? Zaten bok gibi çeviriyor da yani en azından işimize yarıyordu yani Türkçe çevirmesi. Evet. Ne kadar yavaş ya. Ve havuç ve dilimlenmiyor yani. Garip. Ne oluyor lan? Don't look back. Arkana bak dedi. Don't... Aa, arkana bakma diyor. Don't look back. Arkana bakma diyor abi. Geriye bak. Bak abi arkaya. Arkana bakma dedi, ben baktım. Abi kes ya şunu. Okey. Şimdi masaya koyacağız. Yiyecek miyiz abi bunu? Ne kadar güzel bir yemeğimiz var değil mi abi? Ben sadece havuç dilimledim ve tabakta abi başka bir şey daha var. Ben nasıl yiyeceğim bunu? Uyuyacak mıyım lan? Uyu. Uyudum abi. Niye uyudum lan? 2 gün kaldı arkadaşlar.
Radyoyu doğru frekansa ayarla diyor. Okey. Bataryalar bayağı eskimiş. Yeni bataryalar bulmam gerekiyormuş. Değil mi? Öyle dedi. Neden bir yandan İngilizceye döndü ben anlamadım arkadaşlar. Neyse abi, çevirebildiğimiz kadarını çevireceğiz. Batarya nerede olur abi? Batarya, batarya. Ha, batarya. Ne bunlar mı? Herhalde bunlar. Evet. Doğru frekans hangisi? Abi doğru frekans buluyorum. Bir saniye arkadaşlar. Doğru frekansı buluyorum. Bir saniye. Doğru frekans yakınlaşıyor, evet. Evet, evet bulduk. Yatağa git. Okey. Bu arada buranın anahtarını nasıl bulabilirim ya? Ben burayı açamıyorum ya. Anahtar gerek dedi. Dördüncü gün. Bir gün kaldı arkadaşlar yargı günü. Yaklaşıyor yargı günü. Yargı gününe bir gün kaldı. Evdeki tüm pencereleri ve kapıları açın. Niye? Televizyonda ne diyor? Abi açalım. Burada bir yerde bir tahta olacak diyor. Oğlum kapıları, tüm pencere ve kapıları aç demiş. Ben tam tersi kapatıyorum. Roblox galiba yanlış çevirmiş abi. Roblox niye yanlış çeviriyorsun? Kapat demiş bana, ben orada aç yazıyor ya. Kapatayım abi. Vallahi İngilizce daha çok anlıyorum ya. Abi Türkçe daha garip yani. Çeviremiyor Roblox. Kapıya da aynısını yapıyoruz. Aynı tarifeyi kapıya da uyguluyoruz. Her yerde cam var anasını satayım. Kapadık burayı da. Biz yargı günü beklemiyor muyuz? Yani yargı gününden kaçıyor muyuz ki? Niye tahtalık her yeri? Yargı günü dedi de muhtemelen kıyamet yani arkadaşlar. Yatağa git. Kıyamet gününden bize nasıl haberimiz oluyor ya? Evet abi son gün. Beşinci gün. Tanrı yakındır. Lan dur dur şunu da. Ne? Allah geliyor. Tanrı geliyor yazıyor televizyonda. Oo, bu tabloya bakın. Evet. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Aa, buraya açmam gerekti abi. Aa! Abi tuvalete kafamı sokayım, boğayım kendimi. Ne yapacağım ben? Abi burada bekleyeceğim. <laughs> Oturayım buraya bari. Tanrı burada. Oo. Aa! Bu ne oğlum? Roblox oyun istemcisi yanıt vermiyor. Ne? Yazılımı kapatırsan malzemeyi kaybedebilirsin. Oğlum kimi kandırıyorsun lan? Gerçek değil oğlum. Oyunda olan bir şey bu. What the fuck? Alo. Kardeşim mouse gelmiyor. Oğlum mouse gelmiyor ki, tıklayamıyorum. Ha, yazılımı kapat. Yazılımın yanıt vermesini bekleyin. Yazılımın yanıt vermesini bekleyelim. Evet tıklıyorum, bir şey olmuyor. Yazılımı kapat. Aa, bu deneyine atıldın. Oynadığın için teşekkürler. What the fuck is that? Bu oyunda birden fazla son var galiba arkadaşlar. Çünkü bakın burada normal son diye bir kupa geldi. Biz normal sonu yaptık. Farklı sonlar da varmış galiba. Çünkü burada fazla yer var. Diğer kupalarda bayağı yer var. Muhtemelen anahtarı bulup buraya açıp arkadaşlar burada saklamamız gerekecek. Tekrardan bir başlayalım o yüzden. Ne olmuş lan burada tekrardan? Hayır, burası biraz daha fazla mı bir duman, kırmızı duman gibi bir şey var yani, böyle bir sis. Bakın. Abi bu arada şeyin yeri değişmiş lan. Bunun yeri değişmiş. Bir farklılık var bu arada oyunda şu anda. Tıkla. Ya niye bu kadar yavaş bu ya? Tıkla. <laughs> Tıkla. Anahtarı nereden bulacağız abi? Problem o. Bu ne lan? 4. B4.
Aha. 8 Y8. Allah Allah. Ne ki acaba bunlar ya? Kenarda yazıyor ama. Bakalım birazcık daha tarafa. Aha. G7. Bunlar neyin abi kodu şifresi yani? Bakın arkadaşlar yanıyor ve ben ormanda mı yaşıyorum cidden? Bu sayılar ne işe yarıyor ya? Bir kod verdi bildiğim bana ama. Yatağa git. Bir saniye kardeşim, yatağa gideceğim, bekle sen bir de. Benim anahtarı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Mesela anahtar nerede olabilir? Neyse şu uyumadan hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. İzin vermiyor zaten. Bir uyuyalım. İkinci gün. Okey. Hedef beslen. Bir saniye abi. Bana anahtar lazım, anahtar. Abi bu sayılar gitmiş lan. Dolapta bir şey var mı? Dolapta da bir şey yok oğlum. Hani anahtar nerede anahtar? Bak anahtar. Açamıyorum da buraya bak, artık izin vermiyor da. Sadece oyunun başında mı açabiliyorum oğlum bunu? Arkana bakma, arkana bakma. Aa, bakıyorum ne var? Aa, bir şey geldi gitti. <laughs> Çok şeysin ya, çok korkunçsun dostum. Koy bunu. Yatağa git. Yemeği yapıyoruz, yatağa git diyor bir de. Yangınlar da gitmiş, ağaçlar da gitmiş. Şunu çıkabiliyor muyum ya? Vallahi dışarı çıksam çok güzel olacak da. Abi farklı sonlar varmış diyor. Farklı sonlar nerede? Böyle bir kuş bakışı atayım. Tamam arkadaşlar, öğrendim. Oyunda arkadaşlar bir iyi son var, bir de kötü son var. Şimdi sizlere onları da göstereceğim. Biz normal sonu zaten yaptık. Radyo düzelt diyor. Okey. Radyoyu düzeltelim. Ha, batarya. Batarya'nın yeri de değişmiş. Heh, burada. Şimdi ne olacaksa bu radyodan sonra olacak arkadaşlar. Düzeltelim radyoyu. Tamam oldu. Şimdi buradan bilgisayarı açıyorum. Evet, satın al diyor bunu. Şimdi satın al gizemli kutu. Satın al. Aldım abi. Yatağa gidelim. Dördüncü gün. En büyük şey burada arkadaşlar zaten. Şimdi tahtaları alıyoruz. Tamam mı? Aha bak gizemli kutu. Tahta değil de. Bu daha iyi yardımcı olur diyor. Bakın tahta değil de gizemli kutuları şey yapacağız. Hayır, tahtaları kullanıyoruz arkadaşlar, tamam mı? O gizemli kutu geldi ya. O gizemli kutudan gelen şeyi de arkadaşlar bu tablolarda kullanıyoruz. Bakın tabloları kapattık. Ayna hatta bunlar da tablo değil galiba. Ayna ayna bunlar. Bakın burada da var. Buraya da koyalım. Ha, tablo da olabilir ya. Ya tablo ya ayna arkadaşlar. İkisinden biri. Bunlara koyuyoruz. Zaten hani Tanrı geliyor dediği an var ya. Bir dakika lan. Televizyonu kapatabiliyor muyuz? Ha, televizyonda şey yaptık. Öyle bir şey koyduk. Ha, o Tanrı geliyor dediği an mesela hemen şeyler, bu tablolar, aynalardan o göz geliyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. Siyah gözler var ya, onlar geliyor. Ondan dolayı aynaları, tabloları falan hepsi kapatıyor. Televizyonu kapattık fark ettiyseniz. Sansür atıyoruz hatta. Sansür gibi bir şey yani elimizdekiler. Böyle siyah sansür. Kapatmadım mı yer ya? Kapı var. Şuraya kapatalım. Tamam. Başka bir yer kalmadı değil mi? Şurada var oğlum, buraya da koy. Okey, başka var mı? Bakalım böyle iyice. Yok abi. Ha, şurası var. Tamam. Ha, burası da var oğlum. Bayağı bir yer varmış buna ya. Bak burada da var. Okey. Bunu da yaptık. Yatağa gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Bu iyi son arkadaşlar. Allah geliyor diyor. Abi nasıl bir oyun ya? Tövbe tövbe. God's coming, God's coming. Şarkı da ayrı bir olay ha. Evet. Evet. Umarım işe yarar bu dedik. Bakın ha, bunlar hoş işareti oldu. Ya bu Müslüman oyunu değil tabii ki arkadaşlar. God is here. Tanrı burada. Nerede Tanrı? Oo. Evet. <laughs> Arkadaşlar burada şey dedi. Sen beni öldürmüş olabilirsin ama ben eninde sonunda tekrardan geleceğim yargı gününde dedi falan filan. Evet. İyi son açıldı arkadaşlar. Ve attı abi oyundan. Oğlum ne kadar saçma bir oyundan bu. Arkadaşlar bir yıl bekle diye bir oyuna girdim. Biz beklediğimiz süreyi mi sayıyor bu şu an? 43 saniyedir burada mıyım ben? 44 saniye oldu hatta. Parkur mesela bir yıl mı sürüyor abi? Parkur markur koymuş bu da. Buraya çıkmak mı bir yıl sürüyor? Bunlar kaybolan merdivenler arkadaşlar bu arada. Biz bastıkça kayboluyor. Ben nasıl bir anda bu oyuna geldim ya? Ya bu sonsuza kadar devam ediyor gerçekten. Bir yıl sürüyor galiba. Abi şaka gibi kim bu oyunu oynuyor lan? Mesela ben oynuyorum evet. Pekala şimdi kötü sonu yapmaya çalışalım arkadaşlar. Evet yine radyodan sonra her şey olacak. Pil buldu evet doğru. Piller nerede oğlum? Yine yerleri değişmiş bunun ya. Heh burada. Evet. Hadi. Okey yaptık. Arkadaşlar normalde burada şey demesi gerekiyordu ya. Bir anahtar çıkması gerekiyordu burada ama. Yanlış mı yaptım ya? İlk oyuna başladığımda buraya tıklamam gerekiyordu değil mi benim? Aha. Tekrar deneyeceğim. Ben baştan o temizliği yapacağım. Aha. Evet ilk başta şuraya tıklamam gerekiyormuş galiba. Anahtarı nereye bıraktım unuttum aynen. Şimdi tekrardan devam edelim. Çok yavaş ya. Bu temizliği yapmak çok yavaş. Bakmıyorum bu sefer arkama. Bakmayacağım abi. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Arkamda geliyor. Tamam hallettim. Allah'ım ya. Bunu hazırlıyoruz abi. Gidip yatıyoruz sonra. Ye bari yani değil mi? Radyo ayarla. Ver abi bunu. Hadi ayarladık abi. Şimdi buradan anahtar çıkması gerekiyor arkadaşlar. Çıkmıyor ama. Şaka mısın sen ya? <laughs> Ben bir şeyler yanlış yapıyorum galiba. Neyse abi biz iyi sonuna kalalım ya. Bu nasıl bir oyun lan bu? Ama böyle oyunlar biliyorsunuz arkadaşlar bana önerin. Çünkü abi oynaması zevkli diyebilirim. Bay bay efendim.